Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Güney.
Ve karşımızda ile ben mi söyleyeceğim? Sarper ve Levent.
Öyle demiştin ama.
Oğlum ya. <laughs> Ne diyorsun?
Şimdi parkur yapacağız ve
2, 2 ol.
2-2.
takımlara ayrıldık.
En low takımla en pro takım olacak.
Sarper yerine geç.
Dur, spawn point, ha, aynen.
Çok resmi takım.
Ben low'ların kingiyim.
Hadi başlayalım.
Levent abi hack yapar.
Evet.
<laughs> Levent gel.
Allah belanı.
Levent gel.
Tamam abi.
Ben durdum. Tamam, her checkpoint.
Checkpoint 7'de görüşürüz.
Spawn point.
Hazır mısın?
Hazırım. 1, 2, 3.
1, 2, 1.
Güney gel bana vur.
Hayır, onu yapmanız yasak.
Abi az kalmıştı hadi. Tamam be, gidiyoruz.
Ha tamam. Ama söyleseydiniz ya baştan.
Adama gel bana. Ha, gerek yokmuş zaten. Ah.
Lan! <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Ses çıkarttın ya, bir an korktum.
Oha şavaş.
Lan.
Anam! Oyunum dondu lan birden.
Buralarda spawnlayabiliyor muyuz?
Dur canım. Aynen.
Al işte, heh, düşmedim.
Oğlum o sesi babam duymuştur bence.
Bari beni, yani parkur çok normal gidiyor. Birbirimize sabotaj düzenlemek olsun, hani birbirimize vurabiliriz o zaman. Ama takım arkadaşına vuramaz. O ben checkpoint aldım yalnız.
Belki
Ben checkpoint aldım.
Öldüm.
oğlum ya.
Ben buradaki checkpoint aldım hocam, hack var. Ben gidip ona spawn
Lan!
Dur.
point çekmeyi unutmuşum.
Bu oyunu çekemiyorum ben.
Sağ.
Bunu çekmesi lazım değil mi? Bu plakadan çekmesi lazım.
Otomatik çekmesi lazım da otomatik çekmiyor.
Acaba neden?
Bu haritayı yapana
Selam.
Olamaz.
selamlarımı iletiyorum. O anladı.
Selam aleyküm.
Türkçe.
Eğer Türkse bak görürsünüz.
Güney tepe at.
İşte Türkçe anladı. Levent gel.
Takım arkadaşına TP atma var o zaman. Ah.
Var.
Teşekkür ederim.
Var mı?
Var. Hadi vur bana.
Ne vuruyor?
Selam.
Aha. Hadi size vurmak da olsun değil mi Kaan?
Aynen, ben de zaten size
Oha!
Buradan geçilmiyor ki.
gömeceğim. Woo!
Tepe.
Spawn point.
Huu.
Lan.
Selam.
Levent aşağıdayken mi?
Hadi pu.
Evet, aşağıdayken.
Bana
Senin boşu boşuna ölmeni istedim Sarper.
GG.
Ah.
Ne oluyor lan?
Dıt. Kaan uğraş.
Kaan bana TP olabilirsin, unutma. Ama her checkpoint'te mi?
Hayır, istediğim zaman.
Lan korktum. Aniden öyle TP olma.
Vuracağım.
Levent.
Ne?
Levent.
Dur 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 dur.
Hadi.
Aniden TP olma demiş.
Bana.
Vuracağım sana.
Ha ha yaptın lan, dur bekle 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 bekle.
Hayır, oraya de pu.
Ha, onu mu yapmaya çalışıyorum? Atla.
Lan ne yapıyorsun?
Atla TP'leneceğim. Atla TP'leneceğim.
<laughs>
Allah Kaslıyım.
Allah'ım ya.
Senin yapacağın bu usta.
TP'den. TP'den bana.
Tamam beyler, başta dediğiniz gibi 7. checkpoint'te görüşürüz.
Ve abi yanlışlıkla atladım.
Orası 5, 7 değildi ki 4 ora.
Ama geçtim.
Hı.
Aman abi.
Atladın mı?
Evet, TP'den.
Tamam. Adın neydi lan?
Dur, ben yanlışlıkla her yere spawn point çekmeye
RSKK.
RSKK.
başladım. Neyse ki ya.
Ben de.
<laughs>
Ben de.
Hayır lan, öyle bir şey yok. Herkes kendi checkpoint'ine geri...
O buraya çekeyim ben spam.
Yok ya.
Oğlum olan yer burası.
Ha tamam, checkpoint'e çekin.
Dur ben de geliyorum checkpoint'e.
Al işte.
Oğlum göremiyorum ki ben senden.
Ne oluyor lan, nereden gidiyorduk biz?
Levent sana
Gel gel bu taraftan.
Sırayla gidelim oğlum.
Ah.
Lan.
Dur.
Evet.
Levent hiç şaplak
Eh
<laughs> Bu
atacağım sana.
be.
taraf müthişmişti.
Geçiyorum.
<laughs> Bu tarafın belası versin.
Lan!
Oğlum sana ilerledim aslında.
Abi.
Ulan
Bilmiyorum.
Geçtim.
Sarper, ulan Sarper.
Lan.
Lan ne?
Az değilsin Sarper ha.
Aa geçtim.
Ben de geçtim orayı da sonra siz geçelim.
Suyu nasıl geçemiyorsun?
Lan ne itiyorsun?
Öldün mü sen? Yok, oradasın.
Ay.
Belki gidersin diye yaptım ha.
Hadi. Oh yeah.
Levent.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Spawn point sadece ama sadece ama sadece ama.
Checkpointleri.
Ne?
İtme gidiyorum. Bak
Kaan sen
Güney
itme.
buradan nasıl çıktın buradan?
TP. Lan TP. Ay.
Oh!
Bu ne, ben bunu yaparım.
Boost at bana. Bana boost at.
Ben bunu yaparım.
Bir geçsene Kaan.
Tamam, boost atacağım.
Bir şey yapacağım.
Bana mı?
<laughs>
Hayır, senin boostunu istemiyorum.
Tamam.
Dur, kırmızı hep kalıyor mu?
Oğlum ben... Kaan. Kaan.
Lan!
Kaan biz geçemeyiz.
<laughs>
Kaan sana TP oluyorum.
Tamam, biz 9. checkpoint'teyiz.
<laughs> Oha.
Oha. TP'den
Geliyorum.
Biz kaçtayız Sarper?
<laughs> 2.
Ah!
Ağlama Sarper, ağlama.
Levent. Bak sana şaplak, bana şaplak at çıktı bu.
Sana şaplak atacağım Sarper.
Bir dakika bakayım.
Türk taktiği.
Yok
Tamam dur bir saniye.
Kaan nasıl düştüğümü gördün mü?
Gel. İstediğim yere geleyim ölme.
Lan lan!
İstediğim yere.
Şu.
İstediğim yere amına koyayım.
Spawn point.
Lan!
Güney bana neyse. Güney bana.
Ay Kaan. Low power'ımız var bizim. Bunu yapabiliriz. Hadi lan osuracağım lan.
Güney vurman lazım orada.
Çok kokacak biraz.
Lan! Ne?
Şşş.
<laughs> Ne lazım?
Vurmak lazım, gel.
Yo, vurmaya gerek.
Aha Levent. Şaplak
Heh.
Lan niye vuruyorsun?
at bana.
Vurmaya gerek yok diyorum.
Şaplak atayım. Bekle.
Hı hı.
Aa gerek yokmuş, tamam.
Üç dedim ben.
Ay!
Dur.
İhtiyacım
1,
Tamam.
olmadığını
Üç dedim
2,
söylemiştim.
ben.
3.
Sen TP'leneceğim sana bekle.
Lan ne yapıyorsun?
Daha bir şey yapmadım.
Yetişmiyor.
<laughs> Ya amına.
Adam bir şey yapmıyorum, ne yapıyorsun diyor ya.
Dur bir saniye TP'leneceğim.
Manyağa bak.
Lan ne yapıyorsun?
Ne TP'leniyorum?
<laughs> Lan ne yapıyorsun?
Sikeyim ben.
Kaan burayı
Lan yapma şöyle.
Allah'ım dur.
Lan.
<gasps> haritayı yapana sesleniyorum dünya.
Merhaba.
Bu.
Helalsiniz. Sizin sayenizde bu kadar abone oluyor.
Lan.
Haritayı yapana sesleniyorum.
Ay!
Aa.
Ne yapıyorsun?
Helalsin dünya, sana abone olsun.
<laughs>
Lan. Lan.
Ben yetişemiyorum ki.
Aa geçtim.
Hayvanat gibi parkur.
Aa geçtim geçtim geçtim.
Dur.
Kaan sana nerede geçtiğinizi sesleniyorum.
Bir kalp.
Allah belanı.
Ay, ay.
<laughs> Ya gerizekalı.
Tamam.
Sen niye atlıyorsun sen?
Tamam ben gidiyorum ya.
Lan abi.
Gel.
Çözdüm abi, çözdüm. Checkpoint 15'te görüşürüz. Arkadaşlar.
Daha buraya geç.
Checkpoint 15.
Neden çek?
O ne tepe atıyorsun lan, korktum.
Abi kasıyor.
Bak boost atacağım.
Hayvan parkı <laughs> tamam.
Lan!
Hiç durmadan geçmeyi deneyeceğim. Allahu Ekber.
Ana TP at, TP at zaten, TP at.
Çok işe yaradı.
Atla.
<laughs>
Tekimizi kullanacağız.
Dur.
Allah belanı. Ya Güney acık şaplak at be.
Lan bana niye vuruyorsun?
TP'le.
Hayır, şaplaksız geçin.
Dur. Dur.
Bak şimdi.
TP. RSKK.
Geçti. Ben geçemedim ama.
TP at.
Atla. Atla, sakın vurma.
Senin yüzünden göre
Atladın mı? Tamam yine TP at.
Aklım. Abi.
O geçti.
Dur TP'den kaçacağım.
TP at abi.
yarım kalp.
Atla.
Hı.
Dur.
Lan ben yarım kalpliyim.
Oh yes, spawn point.
Tamam TP'le.
Tamam.
Aha geldik buraya.
Ananı sik.
TP.
Selam. <laughs>
K K. Aa dur lan, büyük yazdım hepsini. Çok proyum değil mi?
Geçtim.
Ah.
Tamam. Sana vuracağım.
Ben hala geçemedim.
Dur bana vurma. Ben sana vuracağım.
3, 2, 1. Sen öldün.
Aha.
TP'len ben atlayayım. TP'len ben atlayayım.
Geçtim.
Atlıyor. Biraz geri gitsene.
Ben orayı 2'de mi? Yo, tekte geçtim.
Ama sen atlasan.
Lan biraz geri gitseydin ya.
Sen.
Ya abi.
Zıplayamadım. İşte böyle oldu.
TP.
Lan ne yapıyorsun?
Oh, ne oluyor?
Kaan senin yüzünden düştüm.
Oh, oh.
Ben saymıyorum. Kaan yüzünden düştüm.
La yürü git, ben buradayım. Saymamak diye bir şey yok. Atla lan aşağı.
Lan senin yüzünden düştüm.
TP at, geri git.
Ha şimdi TP at bana.
Hazır mısın?
Hı hı.
Ha. Şu an çok korkuyorum.
Abi ne vuruyor?
Lan ne yapıyorsun?
Ah! TP TP.
Ne?
Ay.
Ha.
Ah selam.
Aa sıçtık.
TP.
Yana TP'len TP'len TP'len.
Tamam bir dakika. TP. Oha lan.
Moment.
Bir dakika. Bir dakika. Ne TP'leniyor? Aa, TP'lenmiş.
Lan!
Atla.
Geri çek. Geri çek.
Atla.
Ne
Heh.
Çabuk bana TP.
oluyor lan?
Bana TP.
Geri çek.
Tamam çekil, sıra bende.
Atladı lan. Ne yapıyorsun?
Ananı!
Dur ben atlıyorum.
Abi dur.
Ben atlıyorum.
Yanlış yaptım.
Ben atlıyorum.
Dur bir saniye.
Anam TP
Zıpla. Zıpla.
Neredeyim?
Zıpla.
Neredeyim? Neredeyim?
Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Allahu
Nereye? Abi yapma böyle şeyler ya.
Geçtim. Nereye atlayacağım lan?
Allahu Ekber.
Dur sen kan. Ben yanlışlıkla yere şey çektim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Spawn point çektim bekle.
Dur. Şimdi ilerleyelim mi? Dur, ilerlersek bok yoluna gidiyoruz.
Lan bok yoluna gideceğiz zaten.
Dur sen yere checkpoint çektim düşünce.
Bak. Hayır hayır, bu taraftan gitmeyecek miyiz?
Aa bok.
Bak burada kapı var.
Evet. Olsun, ben buraya gideceğim belki.
Tamam. TP'den evet. Yere spawn point çektim amına.
Dur abi. Dur abi.
Gel.
Buzda kaymayı severim. Lan!
TP.
<laughs> Çakıldım. Sağ. Lan!
Bok yoluymuş. Aa, oha!
Hayır, ciddi misin?
Ah!
Levent sen git sen git.
Hazır mısın?
Ne oldu lan?
Evet.
Ne oldu?
Abi! Az önce map'i bitirdim.
Ne oldu? Ne yaptın?
Sana TP'den çektim.
Bak şuradan fırladım.
Tamam. Hadi gel Levent.
Gidiyorum.
You did it, you reached the end or maybe just the beginning.
Doğru düzgün gidiyorum abi. Evet gidiyorum evet. He.
Ne? Hayır.
Sarper son şansı kaybettik abi.
Bir şey mi var lan burada? Oğlum biz haritayı bitirdik.
Düştüm zaten. Ciddi misin?
Hepsi mi?
Jump! Woo! Ama olsun Güney. Biz bir kere <laughs> öbür yoldan gidelim.
Ben de bitirdim. Oha! Lan!
Lan ben spawn point çekmemişim. Allah'ım.
Öbür yoldan mı?
Güney gel TP at.
TP at. TP at. Çek. Al işte.
Ayda.
Slash spawn point.
Kill.
Ha, tamam. Çektim. Abi abi ya.
Lan!
Kill.
Gidiyorum. Senin için gidiyorum.
Ah!
Ha, ben buraya gelmiştim game mode'dayken.
Bu ne? Kek.
Abi abi yapma abi.
Evet biz haritayı bitirmişiz.
Senin için gidiyorum Sarper.
Evet, 15.
Benim için. Ben de geldim.
checkpoint'te görüşürüz diyen arkadaşlarımızı geçti.
Abi! Son bölüm.
Levent!
Heh.
15. checkpoint'te görüşürüz.
Merhaba.
Hah gel Levent TP'den.
Woo!
Geçtim.
TP.
Ben zaten bitirdim.
Burası iyi lan. Burası kolay mı?
Ay.
Bir dakika.
Bok kolay.
Kolay abi.
Bence daha kolay.
Tamam kesin.
Yalnız bu sadece başlangıç diyor.
Bu daha kolay. Ya Levent'e spawn point çekmemişim.
Hayır. Bunu yaptın, sona geldin
Sana TP'leneceğim.
Dur abi.
ya da bu başlangıç mıydı diyor.
Sana TP'leneceğim.
Kır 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 kır. Dur bakalım başlangıç mı?
Levent hadi.
Spawn point çekmemişim.
Kim bana şeyde vurdu?
Bakalım başlangıç mı?
Kaan. Kaan.
Efendim.
Kans.
Sen neden bize vuruyorsun?
Lan ne vuruyorsun?
Asil seni banlayacağım.
Eğer başlangıç değilmiş.
Oğlum parkuru bitirdik. Bitti diyor. Parkur bitti. İyi ben dedim ki yani parkur bitti.
Parkur bitti.
Tamam. Bitsin. Ben oynuyorum.
Olsun, biz oynuyoruz.
Tamam. Ben bitiriyorum şeyi. Evet arkadaşlar, beni göremediğiniz gibi biz kazandık. Evet, çok şaşırtıcı bir durum.
Ben de aşağı düştüm. Nasıl olduysa.
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ay Allah dur.
Haritayı bozacağım ya.
Ha?
Ya TP'len lan, TP'len
Haritayı bozacağım.
Dediğim <laughs> gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir.
hadi.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Sarper TP'len.
Sen TP'len.
Sarper TP.
Böyle mapler çekmeye devam edeceğiz.
Bitti.
Ve başka diyecek bir şey yok. Bay bay. Güney ban yedi za.
Haritayı sikiyormuş.
Ay Allah belanı. Lan vurma vurma. Al.
Heh, tamam.
<laughs> Buga girmiş. Ah.
Geldin mi?
Geldim.
Hadi basalım.
Bas. Basma.
What the fuck?